Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta bu ayki gelecek olan diğer bir güncellemeden bahsetmek istiyorum. Bu ay bayağı bir dolu dolu bir update videosu oldu arkadaşlar. Bayağı sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Son güncellememiz ise görmüş olduğunuz gibi tren güncellemesi ve tabii ki de diğer güncellemelerden de bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi haritamızda artık şöyle mağara simgeleri mevcut. Şu an bu haritada toplam benim görebildiğim kadarıyla iki adet mevcut arkadaşlar. Trenimize yakıtımızı koyduk. Bu ne işe yarıyor diye soran arkadaşlar olursa, arkadaşlar bunlar artık mağaraya giriş çıkış yapabileceğiz. Yani artık dışarıda bulmuş olduğunuz trenlerle metro istasyonlarını rahat bir şekilde lootlayabileceksiniz. Girişimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde içeri giriyoruz. Ee, bayağı bir güzel yapmışlar. Belli bir süre kadar e, bu arada arkadaşlar sadece yol ilerleyecek. Ondan sonra zaten otomatik olarak e, tren raylarına bağlanıyor. Yani tren rayları değil, metro raylarına bağlanıyor pardon. Bu şekilde gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle geçelim bir direksiyona. Sağ taraftan değil soldan bir ilerleyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tur atıp e, size detaylı bir şekilde göstereceğim. Şu an metronun içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi klasik metro arkadaşlar. E, bu şekilde bir güncelleme geldi. Bence gayet güzel bir güncelleme olmuş benim düşüncem. En azından e, sadece yeraltı metrosu sınırlı kalmayıp bu şekilde insanların e, dışarı çıkması metroyla ya da dışarıdaki metrolarla içeri girmesi. Arabada tekrar dışarı gideceğiz arkadaşlar. Ee, sonrasında arkadaşlar bir diğer güncellememiz ise dekorasyonla ilgili olacak. Şu güncellemeyi gösterdikten sonra hızlı bir şekilde dekorasyona yeni gelen eşyaları da sizlere hızlı bir şekilde sunacağım arkadaşlar. Evet, şu an dışarı çıkış yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi mağara, şöyle göstereyim. Mağara çıkışına doğru ilerliyoruz. Şöyle bir rampa var. Mağaradan çıkış yaptık. Bu şekilde dışarı çıktık arkadaşlar. Trenimizi şöyle en ağır şekilde alalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen yakından sizlere göstermek ve incelemek de istiyorum arkadaşlar. Trenimiz bu şekilde oldu. Ee, bence gayet güzel, fight odaklı ve bu şekilde olması benim açımdan güzel oldu. Şöyle göstereyim. Giriş kısmı ve dizaynı bu şekilde arkadaşlar. Ee, üst kısmını da göstereyim. Tabi burada Heavy Rocket'le bekleyecek çok insan tanıyorum ve biliyorum. Yani çoğu kişi de bekleyecektir zaten. Dizaynımız şu an bu şekilde. Ee, diğer bir güncelleme ise arkadaşlar tekne ve araçların içine attığınız itemler artık yere düşmeyecek. Otomatik olarak artık e, tekne ve araçların içinde kalacak. Bence gayet güzel bir e, güncelleme. Çünkü arkadaşlar e, item attığınız zaman otomatik olarak mesela şu an İlerlesin. Evet arkadaşlar, şu an teknenin üstündeyiz. Yalnız sunucu kaynaklı bir şey attığımız zaman otomatik direkt hemen havada kayboluyor. Ama siz burayı izlerken zaten ben buraya küçük bir video koyacağım arkadaşlar. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi tekne ya da araçlara bindiğiniz zaman otomatik olarak artık e, elinizdeki malzeme gitmeyecek ve bunu rahat bir şekilde tekne veya araçta kullanan arkadaşlar varsa bunu rahat bir şekilde kullanabilecekler. Bu D L C'yi ben sizlere önceden bahsetmiştim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dekorasyon D L C'sinin son eklenenlerden bir tanesi. Şöyle büyük bir saksımız var. Tabii ki aynalarımız var. Büyük boy, işte küçük, uzun boy ve normal şu şekilde bir aynamız mevcut arkadaşlar. Ee, onun dışında zaten diğerlerini anlatmıştım. Bir de oyuna eklenmesi beklediğim, yani bu şu an eklenmemiş ama tek taraflı bir cam var. Onu D L C paketine ekleyeceklerini söylemişlerdi. Yani daha doğrusu oyuncular söylemişti. Ancak D L C paketine dahil olunmayacağı söylendi. Bilginiz olsun. Yani öyle bir cam gelirse D L C paketi üzerinden gelmeyecek. Yani onu herkes kullanabilecek. D L C paketine sahip olmanıza gerek yok. Bu ayki güncellemelerden zaten hepinize ben sizlere tek tek bahsettim arkadaşlar. Bu D L C paketine eklenen iki üç yeni eşya var. Saksımız var. Aynalarımız var. Ee, bir de iki üç tane küçük şeyler var. Onun dışında tren olayından bahsettik. Bir de arkadaşlar e, tek taraflı cam dediğim gibi tekrardan şu an oyunda yok. Onu gösteremedim. Bir de oil rig olayı var arkadaşlar. Artık onu da e, oil rig bittikten sonra yüzde yüz radyasyon, yani sizi orada öldürebilecek şekilde bir radyasyon çıkıyor. Oluşturuyor daha doğrusu. Bu da sizin oradan çıkmanızı sağlayacak. Çıktıktan sonra orası o şekilde yenilenip tekrardan gidebileceksiniz. Bu şekilde bir dengeleme diyelim biz ona. Dengeleme sistemi getirmişler. Bu ayki gelecek olan son güncellemeden de sizlere bu şekilde bahsettim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.